Önder Karaveli Hoca, işte hoca daha gelmedi. Hocanın durumu ne olacak? Maç maç. Ya Beşiktaş'ın başkanı olarak çıkıyorum. Hocayla yolumuza devam ediyoruz diyorum. Halen daha diyorlar ki Beşiktaş'ın hocası kim? Maç maç mı gideceksiniz? Peki derdimizi anlatamamış olabiliriz. Medya neden bunları bu şekilde yapıyor onu da bilmiyorum. Bildikleri halde Önder Karaveli'nin Beşiktaş Teknik Direktörü olduğunu bildikleri halde halen daha bunu polemik konusu yaparak kamuoyunda Beşiktaş'ı zayıflatmaya, huzursuzluk yaratmaya hakları olmadığını düşünüyorum. Anlıyorum. Profesyoneller, işleri medya, medyada, televizyonda yorum yapacaklar, vakit geçirecekler, para kazanacaklar ama sizler para kazanırken bir başkasının hak ve hukuklarına, bir camiaya zarar verecek tarzda medyadan rica ediyorum. Artık bu hakkınızı kullanmayın. Bir nokta koyun. Bunun derecesini ve dozajını lütfen iyi hazırlayın. Önder Karaveli hocam Beşiktaş altyapısında çok büyük başarıları imza attı ve atmaya da devam ediyor. Ama Beşiktaş'ın bu saatten sonra kamuoyuna benim arz etmek istediğim çok önemli bir konu da şu. Beşiktaş artık altyapıya önem veren, öz kaynaklarıyla beslenen bir plan ve projeyi başlatmıştır. Bunu yaklaşık bir yıl evvel başlattık. Hatırlayın, hocamızla beraber burada altyapıda neler yapacağımızı Mehmet hocamızla beraber ifade ettik. Ve ortaya gördüğünüz gelen son Rize maçında çıkan dokuz tane çocuğumuzun yanında bir geride en az dokuz tane daha onlar kadar iyi olan çocuklarımız olduğunu buradan söylemek istiyorum. Hocam da bunu teyit edecektir tahmin ediyorum. Dolayısıyla bir evvel başlattığımız projenin artık meyve vermeye başladığını ve Beşiktaş'ın da ekonomik anlamda dahi olsa bu meyvelerden bu saatten sonra faydalanmaya başlayacağını ifade etmek istiyorum. Bunun da Rize maçında başlamak üzere e, ispatını yaptığımızı düşünüyorum. Daha da iyi olacağız. Önder Karaveli hocamız artık büyük bir projenin her daim bir parçası olmaya devam edecektir. Bu proje öz kaynak, altyapı, Beşiktaş'ın ekonomik anlamda düzelebileceği tarzda futbolcu yetiştirmek, üretmek şeklinde olacağını, bundan sonra birinci önceliğimizin artık bu olduğunu, bunu daha evvel ektiğimizi bir yıl evvel Mehmet Ekşi hocamızla beraber ve meyvelerini topladığımızda buradan kamuoyuna müjdelemek istiyorum. Hocamız şu anda teknik direktörümüzdür. Bundan sonra da bu büyük projenin her daim bir parçası olmaya devam edecektir. Allah izin verdiği müddetçe sağlık.